Alarma. Aunque digan que soy un bandolero donde voy.
Merhaba arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Herkesin gözü şu anda dioramaya kaydı değil mi arkadaşlar? Şu dioramanın anısına çok güzel bir set inceleyeceğiz. Bugün hızlı ve öfkeli günü. Şimdi öyle bir seri inceleyeceğiz ki The Racer's Edge serisi arkadaşlar. Şöyle bir kutudan oluşuyor. Arkasında da araçları gösteriyor. Bakın beş tane araba var. doksan beş Mazda R X yedi, Toyota Supra, Brian göz kırpıyor. Nissan Silvia S on beş, yetmiş Ford Escort, R S bin altı yüz ve altmış bir İmpala. Yani filmdeki efsane arabalar tek bir sete sığmış. Bu setin içinde dünyalar var. Korkmayın, bir şey olmaz. Bu setin şöyle bir özelliği var. Hot Wheels'ın normal beşli setlerini biliyorsunuzdur. Bir pakette beş araba. Bu da aynı onun gibi aslında. Yani kartonetleri yok. Zaten açtığım zaman göreceksiniz. Set yurt dışıdır. Türkiye'ye gelmedi. Şöyle bir göz gezdirdim de Türkçe herhangi bir yazı da görmedim. Kutunun yanı bu şekilde. Şurada kocaman Hot Wheels'ın logosu var ve Fastandfurious yazılı. Mattel ve Premium yazıyor şurada. Kutuya da öyle bir bakalım. Burası da aynı. Önü de bu şekilde. Bakın şurada çakarlar var. Burayı da sanki böyle vidalı gibi yapmışlar. Sanki bunu böyle sökeceğiz. Seti artık bir an önce inceleyelim değil mi arkadaşlar? Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha da büyümeye devam edeceğiz. Bunun gibi serilerin devamı da gelecek. Önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hazır mısınız?
Somebody broke in and cleaned out your crib. Boy, what you gonna do? Act a fool. Just bought a
Evet. Şu efsane seti açalım. Bir an önce sabırsızlanıyorum. Bakın şuralarında bantlar var. Önce oraları keselim. Açıyoruz ve bakın böyle bu şekilde. Evet, ilk arabamız Mazda R X yedi. Yan ayna maalesef yok. Offside ama Mazda R X yedi olması o offside'ı bir kere tekrardan gol pozisyonuna çeviriyor. Bakın şuralarında şöyle boya izleri var. Filmdekiyle aynı. Farlar boya. Stop far detayları var. Her ne kadar boya da olsa. Jantları çok kollu. Benim sevdiğim bir jant tipi. Arka farlar da boya arkadaşlar. Kibar bir spoiler'ı var.
Şurada benzin kapağı var. Ayrıca bakın egzoz da var, plakalık da var. Ya bütün o detaylar yapılmış, yansıtılmış arabaya. Bir tek yan aynası yok. O da Hot Wheels'ın zaten biliyorsunuz ki en büyük kusuru. Arabanın altı da böyle bu şekilde kırmızı renk. Alt üst metal kauçuk tekerlek premium arkadaşlar bunlar. Görüyorsunuz gayet de güzel. Bunu hemen dioramanın içine koyalım. Şöyle. Evet, ikinci araba geliyor. Hazır mısınız? Supra geliyor arkadaşlar. Supra. Filmdeki en iyi araba. Değil mi? Alın size Supra. Rahmetli Brian'ın kullandığı. Jantları beş kol ve gri renk. Bunun son dönemlerde reguları da çıktı. Hatta tunetini de yaptılar arkadaşlar. Arabanın ön farlar boya. Toyota'nın logosunu yapmışlar. Yanda da yine detayları var. Arabanın arkası yine arka farlar boya ama bayağı da detaylı. Hatta bunlar sanki boya değil de sticker gibi. Plakalığı var. Toyota'nın amblemi var. Spoiler'ı biraz yüksek. Egzosu da var şurada. Yani arabayı çok hani dikkatli incelediğimizde aslında ağam şahım bir özelliği yok. Ne yönden yok? Yani detayları sıkıntı. Ama özellikle de yeni neslin en çok sevdiği araba. Kara borsa olan bir araba. Bakın hemen şurada da var aynısı. Şimdi bunu oraya koyacağım. Onun yanına koyacağım. Altı siyah renk. Yine kauçuk tekerlek. Lastik izi maalesef yok. Bu şekilde görüyorsunuz. Alt üst metal. Şöyle yapalım hatta. Mazda'yı da onun yanına koyalım. Bu arada bu diorama camlı. Şurada cam var. Belki görüyorsunuzdur. Bakın kaydırabiliyorum. Camını açtım. Işıklı. Bu dioramayı daha önce paylaşmıştım. Ya Türkiye'de bir çocuktan aldım ama ismini hatırlamıyorum. Ve daha sonra AliExpress'te de görmüştüm. Şu anki fiyatlarını inanın bilmiyorum. Kesin soracaksınızdır. Işığı da söndürebiliyoruz. Bakın söndürelim hatta. Söndürdüğümüzde bu şekilde görünüyor. Ve yine bir Japon geliyor. Hem de bağıra bağıra geliyor. O bir Nissan Silvia S on beş arkadaşlar. İşte bakın bunun detayları harika. Neden? Çünkü dikizler var abi. Yani o yan aynalar var. O kulakları yapmışlar. Bakın kepçe kulak gibi. Arabanın kaputu ve tavan kısmı lacivert. Yandan şöyle kalın bir turuncu çizgi çıkıyor. Arka spoiler siyah. Ve arka spoiler'da karbon gibi görünüyor aslında ama tabii ki değil. Plastik bu arada.
Yine yıldız jantlar kullanılmış. beş kollu. Gri renk. Lastik izi yok. Altı da böyle bu şekilde. Ön stop far detayları yapılmış ve boya. Yani cam değil. Hatta sticker. Şurada ızgara detayları da var. Böyle girintili çıkıntılı o detaylar yapılmış. Bakın şurada Race yazıyor. Egzoz da var arkasında. Arka da böyle bu şekilde. Yine detaylı stop far detayları yapılmış yani. Ama ve lakin sticker yapıştırmışlar. Gördüğünüz gibi bu da filmdeki efsanelerden. Evet, üç Japon'u yan yana koyduk. Japonlar şöyle kalsın. Evet, sırada bir Amerikan var. yetmiş Ford Escort. Bunu da çokça çıkarttılar. Bunun tavanda maalesef çıtır hasar varmış bakın. Alalı da bayağı bir zaman geçti. Ama o hasara takılmayacağım. Bakın temizledim. Herhangi bir şey kalmadı. Hafiften bir iz var. Önceden öyle şeylere çok takılıyordum da artık takılmıyorum. Kartonetlere de çok takılan birisiydim. Bunun jantları böyle bakır renginde. Yani sarı desem sarı değil. Ya da hardal rengi diyelim. Ön farlar boya. Ama bakın şu detayları cam yapmışlar. Yan aynası var. Hem de bir tane. Filmdeki gibi. Direksiyon da sağda arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada. Arabanın içi gri. Direksiyonu da vida gibi yapmışlar. Pek detaylı değil yani. Arkasında Y L V yedi J yazıyor plakada. Arka farlar da bu arada yine detaylı ama cam değil. Şuradan bir şerit geçiyor. Tepesi böyle bu şekilde. Kaputta bir beyaz çizgi var. Altı da bu şekilde arkadaşlar. Alt üst metal, lastik izi yok. Bunu da merak ediyordum ve aldım. Bakın bu arada yine ışığı söndü. Aha. Şu da çıkıyor bazen maalesef. Bunu tam yapıştıramadım. Daha doğrusu yapışmadı tam. Şimdi serideki son arabamız. Benim favori arabalarımdan birisi geliyor. Amerikan deyince ve klasik deyince ilk akla gelen araba. İmpala. Hem de altmış bir İmpala arkadaşlar. Kırmızı renk. Bakın kaputunda Chevrolet yazıyor. Yan aynaları yok. Arabanın içi siyah. Bunun jantları çok güzel. Araba basık. Şuradan şöyle gri bir çizgi geliyor. Önce arkaya bakalım. Arka detaylar yerinde. Yani far detayları yapılmış. Ama boya. Plakalık boş bırakılmış. Öne bakalım. Izgara detayı var. Ön farlar da boya.
Bir ara kaputu açmaya çalışacaktım. Green Light'taki Impala'larda açılıyor ya. <laughs> Aklım bir an oraya gitti arkadaşlar. Yani gayet güzel bir araba. Yanda camlar yok. Tek kapılı. Yani ben buradayım diyor. Bayağı da ağır. Ama Supra da bayağı ağırdı. Bakın bunun lastik izi var. Altı o şekildeydi gördüğünüz gibi. Serideki son arabamız.
Mano arriba, cintura sola, da media vuelta.
Diorama ile birlikte seti nasıl buldunuz arkadaşlar? Bir inceleme videomuzun sonuna geldik. Hızlı ve Öfkeli serisinin devamı yolda. Yine incelemelere devam edeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.